Cümleten selamünaleyküm. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık olarak 1500 liralık bir bütçemiz var. Ve bu 1500 lirayı değerlendireceğiz. Bunun 1100 lirasıyla kendime BynoGame üzerinden 80 level bir tane BP Priest aldım. Bu BP Priest'i teslim almak için hemen Zero sunucusunda bir tane çar açtım ve 35 levele kasıyorum. Ve bu çar 35 level olana kadar kendimi size tanıtmak istiyorum. Sonuçta bu bizim ilk videomuz ve yani beni bilmenizi isterim. 21 yaşındayım. Daha çocuğum. Yani çocukluğumdan belli oynadığım bir oyunum ve çocuğum yani. Burada bir sürü abim ablam var. Bundan eminim zaten. Amacım burada yani keyifli vakit geçirmek ve sizin yönlendirmelerinizle güzel şeyler başarabilmek. Ve bu 1500 lirayı da babamdan borç aldım bu arada yani. Bir tık ayıp oldu. Oyun için para aldık babamdan. Ama önemi yok. Çarımızı hızlıca 35 level yapıyoruz burada gördüğünüz gibi. 35 level oldu. FP'lerimizi de yapalım ki yani sıfırdan serisi sonuçta. Çarda bir M para olmayacak. Bunlarla kendimize 2-3 FP fabrik mabrik bir şeyler yaparız. Burada gördüğünüz üzere 1100 lira buraya verdim. 300 lira da bir bakiyemiz kaldı. 1400 lira, 1500 lira bir param gitti. Çarın teslim olmasını bekliyorum. Çar teslim olana kadar işte sizle sohbet edelim. İlk video böyle olsun. Diğer videolarımız tabii bundan misli misli kaliteli ve harika bir şekilde geleceğinden emin olabilirsiniz. Çarımızı burada teslim aldım. Hemen çarın özelliklerini vesairelerini kontrol etmem lazım. Onları hızlıca kontrol ediyorum. Yani çarda bir eksik var mı, denildiği gibi mi? Onlara bakıyorum. Ama gerçekten tam bir bilgim yok Knight Online. Nerede farm atılır, ne yapmam gerekir? Burada hemen çarımı kırdırıyorum. Burada bayağı heyecanlıyım yani. Anlatamam heyecanımı. Burada hemen dedim ki ortadaki slotta olsun. Havalı geçiş yaparız falan. Hemen burada çarıma giriş yapıyorum. Girdim. Evet. Hop. Gördüğünüz üzere. Bu arada Nick'i de çok güzel. Nick'ini çok beğendim. K olması Nick'inin hoşuma gitti yani. Çarıma girdim, bir bakıyorum şöyle. Çarda eksik yok. Kontrolünü ettim. 70 quest'i yapmış. 80 quest'i duruyor. İşte 40 defi vesaire her şeye açık. Güzel bir çar. Hoşuma gitti yani. Benim içime sindi. Umarım dolandırılmamışızdır yani fiyat konusunda. Kalan parama gittim bir 800 KC çektim. Hemen KC'yi yüklüyorum. Yüklediğim gibi gidip kendime bir tane bronz premium aldım. Çünkü JL'lere girmek için sağ NP zorunluluğu var ya da bronz premium olması lazım. O yüzden premium'u kesinlikle almam lazımdı. Ve premium'umu aldım. Ve videoyu buraya kadar izlediysen öncelikle sana çok teşekkür ederim. Abim, ablam, kardeşim. Yani bu yolda başarılı olmak istiyorum. Kalan paramla da 20M bir para çektim. İyi iyi alırız, artı 7 fabrik falan alırız diye düşündüm. Şu an 0 lira param var yani. Realde de oyunda da yani. Fakirim. O yüzden bunu başarmak istiyorum yani bu serinin kesinlikle olmasını istiyorum. Başaramazsam gerçekten çok üzülüp çok yıkılırım. O yüzden videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ellerinizden öpüyorum.